Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Başak Burcu ve yükselen Başak Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar. Bakalım Mart ayında Başak Burcu'nun hayatına neler gelecek? Başak Burcu niyet ediyorum, yükselen Başak Burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun. Hayırlara vesile olsun bu açılım. Bakalım Başak Burcu Mart ayında senin hayatına neler girecek? Kule kartı. Hmm. Değişim arkadaşlar. Bir değişim, ciddi bir değişim. Bakar mısınız? Bir gerginlik. Bakalım. Size. Sonuca bakalım. Sonuca arkadaşlar buradan bak. Bir kargaşa görünüyor. Bir konudan kargaşa olabilir bak. De iki, ne, iki yerden kargaşa olabilir. Ee, bu sanki bak birileri için öyle söyleyeyim, bir sınava bir, bir girersin. Ya da biriyle böyle bir tartışma olabilir arkadaşlar. Sınav herhangi bir Mart ayında sınavınız varsa arkadaşlar bu sınavınızı iyi hazırlayın. Çünkü gerginlik yüzünden bu sınavınızı geçirmeyebilir. Tekrar, tekrar, tekrarlamak gerekebilir aynı sınavı. Ya da arkadaşlar birileriyle büyük büyük bir kavga tartışma bak, kule kartı. Asa beşlisi bak. Bu kolektif iş yerinde olabilir. Birilere de bak bulunduğunuz bu bulunduğunuz yerde bak insanlarla bir fikir ayrılığı yaşıyorsun. Ya da herhangi kimse siyasetten uğraş, uğraşıyorsun. Buradan bir böyle bir kargaşa olabilir. Sonuç kupa onlusu. Evet, bu beklemediğin bir olayları sana öyle söyleyeyim. Aile yardımıyla, aile desteğiyle bunu, bunlar üstüne gelebilirsin diyor. Ve ne demek? Mesela herhangi bir mülakata, bir sınava girerse bak bunu bu olumsuzluğu geçerse biraz da biraz kendi daha eğitim alır, daha kendinize geliştirirsen sonunda bak o ikinci kez olumlu olacağına gösterebilir. Ve ayrıca arkadaşlar dediğim gibi bazı sorunlar, yaşadığı fikir ayrılıkları aile yardımıyla, yakın insanları yardımıyla bunları ben görüyorum, e, halledeceksiniz arkadaşlar. Halledeceksiniz.
Ayrıca burada bir gizli bilgi, gizli bir şey ortaya çıkıyor bak. Azize kartı görünüyor. Gizli bir şey ortaya çıkıyor. Senin alakalı gizli bir şey çıkıyor. Özellikle birileri de ala-, kendi alakalı birileri bir sır söylediyse ya da birileri sana bir sır verdiyse sakın bu sırları söyleme bak. Çok kötü duruma düşebilirsin bak. Sanki bu değişim, bu kargaşa ne yüzüne çıkıyor? Bazı gizli bilgiler ortaya çıkıyor. Ya gizli bir durumlar ortaya çıkışında çıkışı e, bu durum bazı şeyler karıştırabilir, ortalık karıştırabilir. Ona için sen biriyle, biriyle sana bir gizemler verdiyse bunları söylememe çalış. Ya da senin, senin ilgili sen, sen bir, bir kimse giz, bir şey senin ilgili gizli vermeye çalışma. Kimseye bir şey söyleme. Gizli bir, bir sır verme kimseye. Çünkü Mart ayında inan ki beklemeden bir anda her şey ortaya patlayabilir ve sonra ne yapacak bilemezsin bak. Böyle bir duruma düşebilirsin, bakar mısın? Böyle bir duruma girebilirsin. Nedense böyle bak ilginç kim ne böyle bir olaylar sanki bak her şey ortaya çıkıyor ve herkes senin üstüne gelebilir bak. Böyle hep karşı karşıya dikkatli ol. <clears throat> Ya da belki senin alakası, belki bu aile içinde bazı durumlar, sende birileri bir şey gizledi. Aile içinde birileri bir şey gizledi. Bu gizli bilgi orada çıkıyor. Ondan sonra herkes bu kişi onu, herkes üzerine geliyor. Bakalım başka neler Mart ayında Başak Burcu için görünüyor. Hayatına giriyor bakalım. Baş. Hayatına giriyor bakalım. Kule kartı, Allah'ım. Böyle aynı şeyler çıkıyor. Ne? Ayrıca buradan Başak Burcu ne görüyor bak, bazı konulardan bir riske giriyorsun bak. Bir konuda ikilemdesin. Karar vermen gerekiyor ve karar veriyorsun, riske giriyorsun. Aslında bence de yanlış yapıyorsun. Bir riske girme. Çünkü büyük bir uzun vadeli bir yükü altına giriyorsun. Uzun vadeli bir yükü altına giriyorsun. Ee, ve sana öyle söyleyeyim, bu yükü altına eziliyorsun, yıpranıyorsun. Bak, hatta bak bu yükünü taşımaya, taşıması zor olabilir, beş, baş, beceremeyeceksin.
Beceremeyeceksin gibi görünüyor. Bazı şeyler inatlaşmayın arkadaşlar ve tekrar isteklerinize bak. İsteklerinizi tekrar gözden geçirin. Gözden geçirin. Bu da kupa kralı var. Ee, bir şey e, isteklerinizi, duygularınızı gözden geçirmeniz ve değiştirmeniz gerekiyor bak. Ve bak buradan görüp bazı konularda inatlaşmamanız gerekiyor. Özellikle benim dedim, benim dediğin olmasın. Çünkü bir hata yapıyorsun. Büyük bir hatalar yapabilirsiniz size. Öyle söyleyeyim Başak Burcu. Burada bir kupa kralı görünüyor. Sevdiğiniz insanlarla bir danışın. Bir şey önce yapacaksınız. Önce bir danışın. Onları bir görüşleri alın. Çünkü, çünkü burada benim dedim, benim dedim de, dediği zaman, inatlaştığı zaman bazı, bazı istemeden sonuçları alabilirsiniz. Onun için arkadaşlar tekrar Mart ayında isteklerinizi, içi dürtülerinizi biraz gözden geçirmeniz gerekebilir arkadaşlar. Size tavsiyem bu. Şimdi bakalım üçüncü derste neler söyleyecek. Hayatınıza neler gelecek Mart ayında. Mart ayında neler gelecek Başak Burcu'nun hayatına. Genelde rutin, rutina, rutina çıktı. Bakalım şu derste, evet burada bir değişim var. Bak değişim var. Erkek alakalı, erkekle alakalı bir değişim görünüyor bak bak. Bir bitiş veriyor. Güneş kartı aslında elinize de bir anahtar geçecek ve yeni bir başlangıç geçecek bak. Bir değişim bak, bir erkek bir şey bitirecek, bir durumu değiştirecek. Ya da bu erkek ilgili bak bir şey bitirmesine size yardımcı olacak ve bir değişime çıkacak. Ve aydınlığa çıkacaksınız. Bak elinize güzel bir fırsatlar geçecek. Bu fırsatları yeni bir şey yaratmak, yeni bir şey oluşturmak bir fırsatlar görünüyor. Bak çocuk görünüyor. Yeni bir başlangıç ve arkanda bir anahtar görüyorum. Bak binici. Evet sizin öyle söyleyeyim. Bu kader sana bir konuda gülecek bak. Kader sana bir kapı açacak. Bu senin için yeni bir başlangıç olacak. Bak sıfırdan başlangıç olacak. Ee, unutma bak. Bir e, bu herkese farklı bir başlangıç olabilir. Çünkü bir bitiş görünüyor senin için. Bir bitiş veriyorsun ya, bir erkek alakalı bitiş olabilir. Sonra bir değişim ve burada bir yeni güneş kartı, yeni aydınlık bir başlangıç. Sıfırdan bir şey yapıyorsun. Evet görüyorum bak e, ve binici ve e, senin hayatı, sosyal bir hayatın var. Ve bu senin hayatı sürekli birilerinin dilinde olacak, bunu unutma. Demek ki senin alaka, hayata alakalı bazı değişimler olacak. Yeni başlangıçlar, yeni sana yaptığı e, sıfırdan başlangıçlar. Biraz görüyorum e, bak gizli yapmıyorsun. Her herkes duy, duyuyor görüyorum. Çünkü sürekli bir dedikodu arkandan yapılıyor.
Bu görüyorum bir erkek bir şey bitirmiş. Bir şey değiştirmeye karar veriyor. Ve bu senin için de eşi bu, bu erkek sen de olabilirsin ya da senin hayatındaki bir erkek şey değiştirmeye karar veriyor. Sizin için yeni bir başlangıç olacak. Güzel bir başlangıç çünkü bu aydınlık bir şey. Bakalım başka neler girecek hayatına. Başak Burcu ya da erkek sana bak. Asa kralı bir kişi tekrar görünüyor burada. Bir, e, evet, Asa kralı ayrıca buradan görüyorum Başak Burcu yeni bir uğraş olacak bak Başak Burcu. Para sekizlisi. Yani belki birileri de ticarette uğraşacak. Belki birileri bak iş istiyorsun, iş arıyorsan bu iş yurt dışında bir iş fırsatı olabilir. Bak Asa grubunda bir kişi sana yurt dışında bir iş arıyorsan evet bu yurt dışında bir işi bulabilmek için bir ateş grubunda bir kişi sana yardımcı olacak. Ya da ticarette uğraşıyorsun, yabancı bir müşterilerle e, görüyorum. Yabancı müşterilerle bir anlaşma, yeni bir iş anlaşması yapıyorsun. Para sekizlisi mutlaka bak yeni bir iş, yeni bir projeler görünüyor bak sizin için. Bu, bu, bu aldığınız yeni projeler, yeni işler arkadaşlar bakar mısın? Önü, önü çok açık. Önü çok önü. Her zaman orada büyüme, gelişme olacak mesela. Onun için bak bir müşteri aldınız yurt dışına, bu müşteri memnun edersiniz. Bu size daha çok getirecek iş. Böyle bir güzel bir kart görünüyor. Böyle bir fırsatlar. İş konusuna bak. İş konusuna kendinize biraz özen verin. Bak Mart ayında yaptığınız iş ne olursa olsun bu Mart ayında yaptığınız işlerinize geleceğinize dair nasıl yaparsa öyle bir sonuçları alacaksın. Güzel bir yaparsın. Güzel bak iş ararsın, bulursun. Bilmiyorum artık iş, bir proje üstlenmeye gerekirse üstlenirsin. Bundan sonra geleceğine dair sana bir güzel bir sonuçlar getirecek görünüyor. Bak. Evet buradan e, buradan güzel bir haberler görüyorum. Ve Joker kartı tekrar yeni bir şey, yeni mutlu bir şey görünüyor. Yeni yollar. Bilinmezle karşı karşı kalacaksınız görüyorum. Ama bu yeni bir yol bak. Ya aileye geri dönüş olabilir. Aileye geri dönüş. Ee, Ya bu bak yeni bir şey ortada çıkacak yeni yollar arkadaşlar. Bilinmez bak. Bu da bak senin senin aradığın şeyler olacak. Çünkü bu yolda hep aile bulacaksın, aile kuracaksın ya da aileye kavuşacaksın. Hem de istediğin şeyler. Bak bu bu bizim gökkuşağı dilekler gerçekleştirecek bu yolda. Sana bak Mart ayına önüne çıkacak yeni fırsatlar yes, yes yeni bak. Hayatında daha hiç çıkmadı. Yeni bir şey, yeniye karşı karşı kalacaksın. Ee, buna tamamlamak gerekecek arkadaşlar. Tamam, sen tamamlayacaksın onu. Ya da senin bu yolda aile destek, destekleyecek. Sen belki yeni bir sayfa hayatında açtığı zaman senin aile destekleyecek bu yolda. Kılıç beşli buradan görünüyor. Bak bu açtığın yollar, yeni yollarda bak hiç kimseye bir dalaşmaya, bir şeylere girme. Bu yol kolay yol olmayacak. Sen sessizce yürüyeceksin bu yolda. Sağ sola bakmayacaksın. Çünkü çok kıskanılacaksın. Bak burada nedense böyle bir kart çıktı. Girdi bu yolda. Yeni sayfada çevrenden biraz kabul etmeyecek gibi görünüyor ki çevre insanlar kabul etmeyecek. Dikkat, çok fazla dedikodu görüyorum. Seni belki konuşacaklar arkada. Umursamayacaksın. Umursamayacaksın. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdim. Bak size güzel şeyler, yeni şeyler, e, hayatınıza güzel şeyler girmesini diliyorum. Hoşça kal.